Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir arkadaşlarım. Şimdi sizlere genel bir kırmızı kum falı bakacağım. Okudum üstüne. Ee, bakalım sizin niyetinizde neler çıkacak? Kimlerin niyetinde neler çıkacak? Ee, yorumlarınızda arkadaşlarım yazmaya unutmayın. Verdiğiniz destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni yeni gelen, yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Desteklerini esirgemedikleri için. Bugün arkadaşlarım ayın yirmi üçü ve cumartesi günü çekeceğim bunu. Şimdi birazdan yükleyeceğim. <coughs> Bütün videolarım günü gününe çekilir ve aynı gün yüklerim arkadaşlarım. İçinizde şüphe kalmasın. Şimdi bakalım başlayalım. Sormak istedikleriniz bir şeyler olursa yine cevap vermeye çalışıyorum. Bazı kişilerin etkisinin altında çok kalıyor musunuz? Çok böyle kafanıza takıyorsunuz arkadaşlarım. Yani e, başkasının dedikleri sizi çok etkiliyor. Yorgunluk, bitkinlik, e, ümitsizlik ve umutsuzluk sizi daha çok aslında yıkıntıya uğratıyor. Yani e, enerjiniz düşük olduğu için çok böyle bir e, umutlu bakamıyorsunuz ileriye dönük. Bir masa başında oturan kişiden bir medet umuyorsunuz. Yani masanın başında oturan bir insandan bir haber bekliyorsunuz ve bu insandan olumlu bir haber bekliyorsunuz arkadaşlarım. Ama biraz bundan bir zamanı var. Hemen e, şu birkaç gün içinde gelecek bir haber yok. Yani o kişiden. Bakın bir erkek arkadaşlarım burada bir anne baskısı görüyor. Bakın bir anne ne diyor arkadaşlarım çocuğuna? Yani biraz daha önünde zaman var. Acele etme, bir başkasının da hayatına, bir başkası da hayatına girebilir diyor. Yani niye hani aynı kişi diye tutturdun e, diye düşünüyormuş arkadaşlarım bu kadın. Hani niye o olsun, o kız olsun diye istiyorsun diyormuş. Bir aileye arkadaşlarım böyle bir damat giriyor. Efendi, e, her şeyi görmüş, geçirmiş, olgun. Böyle bir damat ve sakin, özellikle sakin ve öfkeli değil. Her şeye ılımlı ve olumlu bakan bir damat giriyormuş hanenize. Bakalım kime ne kısmet çıkacak bu ay içinde.
İsminde arkadaşlarım bu A harfi, İ harfi, S harfi var. Bu bayan arkadaşlarım bir bayan gözüktü. Bu bayan biriyle, eskilerden biriyle buluşacak ama hani e, görüşmesi olacak ama böyle bir problemli bir görüşme olacak. E, şu anlık bir tekrardan devamı gelmeyecek. İlk baştan bir e, birkaç defa böyle bir atışmalar olacak. Arkadaşlarım siz bulunduğunuz yerden iş için başka bir şehire gideceksiniz. O kadar böyle bunalmışsınız, o kadar böyle e, bazı şeyleri kafa, kafanıza taktığınız için ama ailenizden birazcık tepki var. Dışa gidip de çalışma çalışmak istediğiniz için dışa gitmenizi istemiyorlar aslında. Dışa gidip çalışmak istiyorsunuz. Ayaklarınızın üzerinizde kendiniz durmak istiyorsunuz. Tırmanmaya çalışıyorsunuz. Habire yani böyle yukarı doğru e, iş konusunda tırmanışlarınız var. Mücadeleniz var. Böyle bir yeşil gözlü arkadaşlarım bir bayan çıkmış. Yeşil gözlü böyle e, saçları tam sarı değil ama yine kumral, buğday rengi gibi olabilir. Biraz açık renkli. Bu kişiye çok güzel bir kısmet çıkacak arkadaşlarım. Ya da kendi çıktığı kişiyle evlenecek bu bu sene içinde arkadaşlarım. Bu yıl içinde yazın bir evlilik var. Yani belki evlenme teklif etmemiş olabilir, çıkıyor olabilirsiniz ama bu kişiden bir e, adım geliyor. Bir çiftlik gibi bir yer kuruyorsunuz arkadaşlarım. Ya kendi bahçeniz ya da bir çiftlik gibi bir şey, bu adım iki ayın içinde gerçekleştireceksiniz arkadaşlarım. Çok büyük bir maliyetli bir şey olmayacak. İki ayın içinde hatta ortak iki üç kişiden toplanmış parayla yapacaksınız bunu. İki ayın içinde gerçekleşmiş olacak. İki en geç üç ayın içinde yani siz bunu gerçekleştirmiş olacaksınız ama başkalarından da böyle biraz destek alacaksınız. En yakın, en yakın dostunuzla bir mesafe koymuşsunuz aranıza. Bir sözlü konuşma ya da bir mesajını bir başkasıyla görüştüğünü duymuşsunuz ya da bir size karşı bir söyleyişi hatası olmuş. Siz bu insanla mesafeyi koymuşsunuz, hissettirmişsiniz de zaten. Bir sürprizlerle karşılaşmanız olacak arkadaşlarım. Büyük bir musluk var. Büyük bir musluğunuz açılmış, iş nasip musluğunuz arkadaşlarım bunlar sizin. Ee, sizin ayağınıza gelecek kısmetler.
En çok şu on beş gün içinde arkadaşlarım siz on beş gün içinde olanları düşünüyorsunuz. Çünkü on beş günün içinde sizin büyük bir ödemeniz var. Size büyük gelen, yani ödemekte zorluk çekeceğiniz bir ödemeniz var. Bunun içinde çok kafanız çok yorgun, nasıl ödeyeceğiz diye, bu işin içinden nasıl çıkacağız diye düşünüyorsunuz. Bir yandan da arkadaşlarım birini, bir erkeği sakinleştirmeye çalışıyorsunuz. Çocuğunuzun üstüne çok gidiyor diye, kızınıza veya oğlunuza kızıyor diye herhalde e, siz de alınıyorsunuz. O kişiyi sakinleştirmeye çalışıyorsunuz arkadaşlarım. üç dört yerden böyle bir dosya gibi, evrak gibi bir şeyler alıp bir yere teslim edeceksiniz arkadaşlarım siz. Ya da bir evrakla bir şeyiniz olacak. Oradan üç dört yere uğrayıp o evrakları tamamlayıp vereceksiniz. Bir anahtar arkadaşlarım, anahtar çıkmış. Size bir anahtar var ama iş yeri, ama ev anahtarı, ama kiracı olarak gittiğiniz bir ev anahtarı. Bir ev anahtarı çıkıyor. Düşüncelerinizde fark farklı, hani karşınızdaki insan e, birazcık ılımlı olsa, bir adım atsa ben ona on adım atacağım diye aklınızdan geçiriyorsunuz. Bir adım atsın on adım atacağım. E, kalbini de hiç kırmayacağım demişsiniz. Yani bu olay sizi çok yıpratmış, ayrılık olayı. Ha, daha önce de bu kopuşmalar olmuş ama arkadaşlarım hani üç gün, beş gün, üç gün, bu sefer çok uzun sürmüş. Ee, sanki kendinizi böyle inandırmışsınız bittiğine. Ama e, o karşı tarafta size bittiğine inansın da bu hani birazcık e, kendini toparlasın gibi bir düşüncesi var. Bir anne eli öpmeye gidiyorsunuz arkadaşlarım siz. Ama damat olarak, ama gelin olarak bir annenin elini öpmeye gidiyorsunuz. Bir yeni tanışma, aileye girme gibi e, bir şeyiniz var arkadaşlarım sizin. Hep kendinizden çok, hep başkalarınızı çok düşünmüşsünüz. Hep fedakarlıklar yapmışsınız ama bunun karşılığını pek görmemişsiniz. Fedakar bir yapınız var zaten sizin. Hiç böyle beklemediğiniz anda gidişi sizi çok böyle e, hazırlıklı olmadığınız için psikolojik olarak birazcık yıkmış arkadaşlarım. Yan yana haneler var arkadaşlarım sizin oturduğunuz bölgede. Bu yan yana hanelerden, yan hanenizden böyle bir destek var. Yani sizin sık görüştüğünüz hane, yani illa dip dibe oturuyorsunuz anlamında söylemiyorum. Sizin e, sürekli görüştüğünüz haneden siz destek alıyorsunuz.
Böyle birisi sizi çok korkutuyor arkadaşlarım. Böyle yaptığı hareketlerden dolayı sürekli kaybetme korkusu veriyor size. Çılgınca hareketleri ve e, ne bileyim hovarda hareketleri veya mavi boncuk dağıtışı, bir başkalarına sizin yanınızdayken bir başkalarına konuşması dahil sizin zorunuza gidiyor. Bir hani bir, bir insan e, yanınızdaki hani arkadaş çevrenizdeki kişi bir yere gittiğiniz anda başkalarıyla konuşması sanki size gıcıklığına yapıyormuş gibi geliyor size. Birazcık da mavi boncuk dök, şey dağıtması var yalnız bu kişinin. Hani siz yanınızda da olsanız böyle değişik bir hareketlere giriyor. Siz de bunu anlıyorsunuz. Bakın size burada çok iltifatlar eden birileri var. Yani bu insan gerçekten de gönülden sizi seviyor ama. İltifat eden kişi. Ve bakın burada size farklı bir söylemle söylüyor. Sizin isminizi söylemiyor. Farklı bir isim söylüyor size. Seslenirken veya mesajı yazarken farklı bir isimle sesleniyor. Bu insan gerçekten de size farklı bir değer veriyor. Gözünde farklı bir yerdesiniz. Siz onun gönlünde, gözünde çok farklı bir yerdesiniz. Nereye gitse bu kişi sizi asla unutamaz. Çok böyle düzeninize çok düşkünsünüz. Böyle e, kendine kendinize özel şeyleriniz olduğu zaman çok bakımını çok yapıyorsunuz ve çok hani böyle düzenli, tertipli bir şekilde her şeyinizi hallediyorsunuz. Karşınızdaki insanın böyle karakter, değişken karakteri sizi korkutuyor. Acaba ileride bir ayrılık olur mu diye korkular yaşıyorsunuz arkadaşlarım. Net bir çizgi çizecek karşınızdaki insan. Net bir çizgisi var kafasında, düşünceleri var. Size bütün düşüncelerini karşınıza alıp sizinle bütün düşüncelerini konuşacak arkadaşlarım. İçinde ne varsa siz sen ne diyecek, şu on beş gün içinde özel bir şey konuşmam lazım. O özel bir şeyi size fikrini, aklında, kafasında ne ne varsa hepsini size anlatacak. Ben böyle olmasını istiyorum. Bu şekilde olmasını istiyorum. Sen kendini değiştirebilir misin diye bir konuşma olacak arkadaşlarım aranızda. Bir işinize çomak sokan, sokmaya çalışan bir insan var. Yani bir işinize, olmuş işinize böyle birisi sanki böyle çevrenizden bir insan, e, işi bozmak için böyle uğraşan bir insan var. Bu sizin de çok iyi dostunuz diyemem. Yani aslında yüzünüze gülüyor, oturuyor, kalkıyor da sizle. Ama e, siz biliyorsunuz böyle kinayene gülüş, gülüşlerini. O yüzden e, böyle bir şey yapacak.
E, çomak sokmak isteyecek işinize. Hani yüzünüze güler, başkasının yanında da der ki onlardan adam mı olur, onlardan bir, bir şey mi olur der. O kişilerden bahsediyorum arkadaşlarım. Bir çomak sokacak bunlar sizin işinize. Bir e, sizi araştıracak kişiler de var. Yeni yuva kuracak, bakın burada. Yeni yuva kuracak kişiler var arkadaşlarım. Sizi bir ailecek e, nasıl insanlardır, aile yapısı nasıldır, maddi durumları nasıldır, aile geçimleri nasıldır diye araştırmak isteyen bir insan var arkadaşlarım. Çünkü ömür boyunca geçinecek, aynı yastığa baş koyacağız. E, o yüzden dolayı da ayrılmak istemem. Attığım adımı e, sağlam atmak isterim diyen birisi var. Bunu da düşünce, düşüncelerini okuyorum şu an arkadaşlarım. Sizi düşünen veya sizin düşündüğünüz şeyleri okuyorum ben, düşünceyi. Bakın içinizden üç rakamı sizin için hayatınızda çok e, değişik olayların olduğu, yaşandığı şeyler. Dikkat ettiyseniz hayatınızda üçüncü ayda, üçüncü e, haftada veya üçlü vakitlerde sizin hayatınızda çok değişken şeyler oluyor. Ve içinizden, kalbinizden de geçirdiğiniz zaten üç tane şey var sizin. Ee, ama bunların e, belki ikisi hemen olabilir ama biri geç olacak. Zamanı var. Hemen olacak bir şey değil. O birazcık tuttuğunuz üçünü, üçüncü dilek arkadaşlar parayla ilgili. Yani maddiyata bağlı bir şey olduğu için biraz daha zamanı var. Belki bir sene olabilir ama çok uzun uzun bir süre değil. Ailenin istemez, istememesine rağmen e, aile bu bir olaya karşı çıkıyor arkadaşlarım. E, biz bu hani gelini istemiyoruz. Hani e, buradan olsun gibilerinden düşünen bir aile var. Tuttuğu gibi getirecek arkadaşlarım. Bu saçları tipinde tarif edeyim size. Saçları sarı, e, renkli gözlü, e, beyaz tenli. Bu memleketten veya buradan değil arkadaşlarım. Rus olabilir ya da İngiliz olabilir. Bu insanla geldiği gibi nikah kıyacak ve sizin karşı çıkmanıza rağmen e, ömür boyunca da mutlu olacaklar. Ben öyle görüyorum. Çünkü bunlar birbirlerini çok sevmişler. Aşırı bir ilgilerin aralarında kopmayacak bir e, sevgi ve saygı var. Belki siz ilk baştan hani illaki benim hani kendi köyümden olsun diye düşünmüş olabilirsiniz ama gönlüne kalbine bu kişinin yatmış bu insan. Bakın burada arkadaşlarım bir de üç üç tane bayan görüyorum ben. Orta yaşlarda. Biri gençten üç tane bayan. Bunlar da arkadaşlarım kendi işlerini kendileri kuracaklar. Şu andan plan proje yapıyorlar. Ne iş yapabiliriz diye araştırmasına girmişler bile hatta.
Ama bunlar böyle bir maddiyatla e, çok paralar konulan bir iş değil arkadaşlarım. Kendi elinin emeğinin e, parasını kazanacak arkadaşlarım. Bir yer arayışında. Ama bir mekan veya dükkan tutma taraftarı değiller. E, birine mesela ortak iş olur para koymadan. Senin yerin benim işte emeğim falan gibi, bunun gibi çok e, işler var biliyorsunuz. Parasız işler de var. Yeter ki sizin emeğinizin, bileğinizin becerisi olsun. O yüzden dolayı da bu üç tane kadın e, işin hakkından gelecek arkadaşlarım, bir yer bulacak. Bu bu yaz içinde çok güzel böyle bir e, ev alma niyetine girmiş zaten tahminimce ev ev diye bir şey düşünülmüş. E, birisi de belki borçlarını ödeyebilir ama üç kişi başarıya bu yaz için ulaşacak e, ve becerisini ortaya koyacak arkadaşlarım. Yani iş arayışına girmişler ama aylıklı bir iş değil arkadaşlarım bu. Ufak bir bebek bileziği çıkmış arkadaşlarım. Ee, bir torununuza ya da kız çocuğunuza bir künye gibi, bilezik gibi bir şey mi yapacaksınız? Niyetinize mi girdiniz? Sanki bir çocuğa, bebeğe takılacak gibi. Hakkımda hayırlı değilse kendiliğinden çeksin gitsin diye biriniz içinizden söylemiş arkadaşlarım bu kelimeyi. İstemediğiniz kişi hayatınızdan kendiliğinden çıkıp gidecek. Size çünkü bu insan çok eziyet etmiş, çok laflar söylemiş, huzurunuzu evde, kendi huzur, kendi evinizde e, huzurunuzu bırakmamış diyeyim. Ne yattığınız yattık, ne kalktığınız kalktık. Psikolojiniz zaten bitik. E, bu insan size şu sekiz on seneyi zehir etmiş arkadaşlarım. Belki daha uzun süreli evlisiniz ama sekiz on seneyi tamamen size zehir etmiş ve e, ne yapacağınızı şaşırmışsınız. Bu yüzden bu erkek kendiliğinden evi terk edip gideceksiniz. O gün hani ağlar mı e, gibilerinden düşünecek, ağlar mı, üzülür mü diye ama siz zil, zil takıp oynayacaksınız. Kendiliğinden gitti. Ben bu insanla ayrılmak istiyordum, kabul etmiyordu. Nasıl oldu da gitti? Hatta inanamayacaksınız bile bu insanın gittiğini, başınızdan sizi terk ettiğine. Böyle huzursuzluklardan bıkmış bir insan var. Artık huzurlu ve güzel bir şekilde yaşamak istiyorum diyor. Aile düzenim olsun e, ve mutlu bir şekilde yürümek istiyorum diyen birisi var arkadaşlarım. Yani bayağı bir sıkıntılar çekmiş bir insan. Kendi kazdığı kuyuya kendi düşecek biri var arkadaşlarım. Yaptığı bir, size karşı yaptığı bir şey kendine dönüp gelecek. Ne olduğunu da anlayamayacak arkadaşlarım. Sizin için art niyetli insan kendi kazdığı kuyuya kendi düşecek.
Bir kadından arkadaşlarım, yaşlı bir kadından maddi bir destek göreceksiniz siz. Böyle kısa boylu altmış beş yetmiş yaşlarında sizden uzak, şehir olarak sizden, oturduğunuz bölgeden uzak bir bayan e, size maddi olarak destek olacak. Çocuklarınız da size manevi yönden çok destek oluyor ailenin içinde. Hani sizin üzüntülü olduğunuzu gördüğü zaman onlar da mutsuz oluyor. O yüzden dolayı sizin mutluluğunuz herkesin mutluluğu oluyor ailenin içinde. Elinizdeki arkadaşlarım bir de, bir de elinizde yaptığınız bir e, böyle el becerili, el beceriliğiyle yaptığınız bir şeyleri bir satışa çıkartmayı düşünüyorsunuz arkadaşlarım siz. Bir satışa çıkartacaksınız elinizle yaptığınız böyle bir sanki e, değişik, çok değişik bir süsler veya e, süslendirmeler, ev süslemesi, mekan süslemesi gibi böyle bir şeyler var elinizde. Bunları böyle bir satışa çıkartacak gibisiniz. Burada bir isteme olayı olacak arkadaşlarım. E, erkeğin isminin içinde N var. Bayanın içinde arkadaşlarım S var. S ya da Ş. Bir çiçek, bir çikolata çıkmış. Bu ayın sonundan sonra, bu ay bittikten sonra Şubat'ın sonuna doğru bir isteme olacak. Yani isteme olayına gideceksiniz ya da bir tanıdıklarınızın isteme olayında siz de bulunacaksınız yanlarınızda. Bugünlük bu kadar arkadaşlarım. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmak isteyen arkadaşlarım abone olsun. Bildirimlerinizi de tümü yaparsanız arkadaşlarım benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi günler diliyorum.